Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok meşhur bir çıtır börek tarifiyle geldim. El açması tadında ama o kadar pratik ki. Hazır baklavalık yufkadan yaptım. Nefis bir tadı oluyor gerçekten. Sesinden de duyuyorsunuzdur. Çıtır çıtır oluyor. Mutlaka hepinize tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha sıvı yağ veya zeytinyağı. 400 gram kadar da kıyma. Şimdi yağ ile güzelce pişireceğim. Şöyle suyunu bıraktı, çekene kadar kavurmaya devam ediyorum. 3 adet de küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım ölene kadar kavurmaya devam edeceğim. Şöyle istediğim kıvama geldi. Tuz ve karabiber ilave ediyorum. Miktarını tamamen sizlere bırakıyorum. Şöyle bir pakette kuş üzümü kullanıyorum. Bu inanılmaz bir tat veriyor gerçekten. Farklı bir börek olacak ama mutlaka yapmanızı istiyorum sizlerden. Çok memnun kalacağınız bir tarif olacak. Şöyle 150 gram kadar tereyağı, yarım çay bardağı da zeytinyağı güzelce eritiyorum bunları. Eridikten sonra yarım çay bardağından biraz daha süt ekliyorum. Bunu katlarımın içerisine süreceğim. Şöyle baklavalık yufkamı güzelce tezgahıma serdim. Şöyle her yerine gelecek şekilde sosumu sürüyorum. Ben toplamda 3 kat yapacağım bunu. 3 kat ideal bir kat oluyor. Ama tabii 2 de yapabilirsiniz. Şöyle ikinci katımı da serdim. Tekrardan sosumu sürüyorum. Her yere sürdüğümüzden emin olalım. Şöyle üçüncü katımı da seriyorum. Yufkamızda kuruma veya yırtılma vesaire olabilir. Hiç önemli değil bunlar. Çünkü baklavalık yufka çabucak kuruyan bir yufkadır zaten. Üçüncü katımı da serdim ve güzelce sosluyorum. Şöyle iç harcımı da uç kısmına yerleştiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizler denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Bu tarife tamamen garanti veriyorum. Beğeneceğinizden eminim kesinlikle. Şöyle güzelce ne çok sıkı ne de çok bol olacak şekilde yapalım lütfen.
Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Eğer daha çok yapacaksanız daha büyük bir tepside yapabilirsiniz. Ben o yüzden boyutunu borcamıma göre ayarladım. Güzelce yerleştiriyorum. Üzerine çırpmış olduğum bir adet yumurtamı sürüyorum. Son olarak üzerine şöyle hafiften bir zeytinyağı da gezdireceğim. Ve 180 derecelik fırına kızarana kadar atıyorum. Artık böreğim hazır. Dilimlemek için doğrama tahtama aldım. Gerçekten çıtır çıtır çok pratik bir tarif oldu. Nefis bir tadı var. Mutlaka hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. Şu çıtırlığı duyuyorsunuzdur zaten. İnanılmaz güzel oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.